Dilay Mutlu, Felsefe Bölümü 2. sınıf öğrencimiz. Sokrates anlatacak. Merhaba.
Merhaba.
Evet, Sokrates hakkında bizi lütfen bilgilendiriniz.
Sokrates hepimizin bildiği gibi kendi yazılı bir kaynak bırakmamış. Çünkü o ruhundaki bilgiye eğer yazılı kaynak bırakırsa bunun ruhundaki bilgiye hasar vereceğini düşünmüş. Çünkü ruhunun ölümsüz olduğuna inanıyor. Benim de onda ilgimi çeken konu buydu aslında. Ve bu ruh ölümsüzlüğü konusunu da Phaidon diyaloğunda görüyoruz Platon'un. Ruhunun ölümsüzlüğünü düşünmesi ona Atinalıları ruhlarına özen göstermeye davet etmeye itiyor ve tüm hayatını buna adıyor. Bu sebeple de aslında idam ediliyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü bu insanları buna itmek için konuşmalarında Atinalılar tarafından gençlerin ahlakını bozmakla suçlanıyor.
Bravo. Ruha özen gösterme ya da zihne özen gösterme çabasının adına Grekçe ana dilimizde terapi diyoruz.
Evet.
Terapeia özen gösterme anlamına geliyor. Kendine özen gösterme anlamına geliyor.
Evet.
Buyurun lütfen.
Bunu ben aynı zamanda bu bende yani onun bu ölümsüz ruh düşüncesi, ölümden korkmaması bizim ölümdeki korkumuzu hatırlattı. İnsanlar ölümden korkuyor ve bir belirsizlik içindeler. Bu belirsizliği gidermek için de günümüzdeki tek tanrılı popüler dinlere tutunuyorlar bence. Çünkü onlara bir kaynak sunuluyor, her şey hazır, aile ve toplum tarafından ilk andan itibaren bu empoze ediliyor.
Hı hı.
Her şey belli, şu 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 şekilde ve bunları öğrenmeniz gerekiyor ve bu şekilde yaşayacaksınız diye. Ancak Sokrates diyor ki sorgulanmamış hayat yaşamaya değmez. Ve bu şekilde ben de bu konu üzerine daha derinlemesine bir sorgulamaya giriştim. Sokrates'i benim filozofum yapan da buydu aslında. Onun ölümsüzlüğü, ölümden korkmaması bana da bir cesaret verdi ve hani ruhumuz ölümsüz değilse gerçek bilgiye ulaşmak, yani ölüm aslında bir son değil demek ki. Gerçek bilgiye ulaşmak için çabalamaya devam etmek ve her zaman erdemli bir şekilde yaşamak gerekiyor. Aynı zamanda onun günümüzdeki bireyselciliği de desteklediğini düşünüyorum bu sebeple. Çünkü insan kendini bilmeli, kendine değer vermeli. Bireyselcilikte de insanlar tek tek önemli ve değerli varlıklar. Sokrates de bu şekilde düşünüyor. Onun felsefesi ve benim çıkarımlarımla sonuç olarak insan kendi ruhuna değer verdiğinde, ona özen gösterip onu eğitmeyi başardığında erdemli bir şekilde gerçek bilgeliğe ulaşabilecek, bedeninden ayrıldığında ruhu gerçek bilgiye kavuşabilecek. Teşekkür ederim.
Evet, bravo.